Devam ediyorduk. Pilavlar yiyorduk, börekler yiyorduk, hoşaflar içiyorduk.
Doktor Ayça Kaya'ya göre çorba, ayran, süt veya komposta gibi sıvı içeriği yüksek besinler tok kalmayı sağlayıp sıvı gereksinimini karşılıyor. Özellikle yemekten önce sıvı almaya özen gösterilmeli ve sahurda şu yanlışlardan kaçınılmalı.
Bir kere 5 çeşit yemek yapıyoruz. Zeytinyağlımız oluyor en az 2-3 çeşit. Önden iftariyelikleri koyuyoruz. Önden çorbasını koyuyoruz. Pastamız, böreğimiz eksik olmuyor. Üzerine de ağır ağır tatlıları yediğimiz zaman bedenimize ve ruhumuza aslında büyük bir eziyet etmiş oluyoruz. Sofradan iftariyelik kısmını çıkarmak lazım. Salamlar, sosisler, sucuklar, tuzlu peynirler. Çünkü bunların tuz oranı çok yüksek olduğu için aynı zamanda sıcak günlerdeyiz ve vücut çok fazla su ihtiyacı var. Bir de tuzlu yiyecekleri vücuda bombardıman ederseniz vücudunuz susuzluğa, suya doyamaz.
Peki iftarı neyle açalım? İdeal olanı hurma ve çorba ile başlamak.
Direkt bir çorbayla iftarımızı açalım. Önden küçük bir hurma ya da bir zeytin tanesiyle açabilirsiniz. Hurmanın lif oranı çok yüksektir. Biliyorsunuz kabızlık problemi çok olur Ramazan ayında.
İftardan sonra ise hemen çay içmeye başlamak hem uykuyu kaçırıyor hem de kansızlık yapıyor.
İftardan sonra direkt çay içmeye başladığınızda hem yiyeceklerle birlikte vücudunuza giren demirin emilimi azalır. Hem uykusuzluk yapar hem de vücudun zaten susuz kalmış olan ihtiyacını daha çok susuzluğa sevk ederek vücudu dehidratasyon yani susuzluk tablosuna sokabilir. Melisa çayı, papatya çayı, ıhlamur çayı, rezene çayı bunlar sindirim açısından daha dost çaylardır. Bunları kullanabiliriz.